Selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün çok uzun zamandır çekmeyi düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. O da e, en sevdiğim romantik kitaplardan, yani aşk kitapları hakkından konuşacağım. En sevdiğim türlerden biri benim fantastik ve romantik. Bu iki tür her zaman gittiğim ve hani kitaplıktan seçtiğim kitap türü oluyor genellikle. Bu yüzden e, ve hani kanalda benim iki tane fantastik videom, fantastik video öneri videom zaten var. Dedim ki bir tane de romantik kitaplar video önerisi gelsin. O videoda bu video. <laughs> Daha da uzatmadan başlayacağım. Bu videoda gösterdiğim kitaplardan bir tanesi hariç hepsi yetişkin içerikli. Bu yüzden eğer yaşınız on sekiz yaşından küçükse bu videoyu, bu kitapların çoğunun yetişkin içerikli olduğunu bilerek izleyin ve öneri alın. Önceden şey olsun. Şimdi başlıyorum. İlk olarak size en sevdiğimle başlayacağım. Bu benim, bu kitap benim bu dünyadaki en sevdiğim aşk kitabı ve herkese mutlaka öneririm. Özellikle Netflix'in bir tane dizisi vardı. Buz Patenli. Adını unuttum şu an. O diziyi seviyorsanız bu kitabı da kesinlikle seversiniz. Çünkü çok konu olarak çok benzediklerini duydum. Ben diziyi izlemedim ama kitap en sevdiğim, dediğim gibi aşk romanı. O da Lukov'dan Sevgiler. Gerçekten e, özellikle böyle iki karakterin önce birbirinden hoşlanmadığı ve sonradan birbirine yavaş yavaş aşık olduğu, biraz daha yavaş bu aşkın gerçekleştiği, yani slow burn bir aşk okumak istiyorsanız ama aynı zamanda buz patenine ilgiliyseniz bu kitaba benim gibi aşık olacaksınız. Çünkü kitap iki tane buz pateni, e, buz patencisini anlatıyor. Bu ikisi birlikte çift oluyor, çift oluyor. E, çift buz pateni yarışmasına katılacaklar. Ama normalde birbirlerinden hiç haz etmiyorlar ve birbirlerinden aslında nefret ediyorlar. Ivan Lukov, ana erkek karakterimiz, benim okuduğum en harika erkek karakterlerden biri. Özellikle kitap boyunca kızımıza köfte diye sesleniyor. <laughs> Bu şimdi böyle hakaret gibi gelebilir ama kitabı okurken aslında o kadar güzel ki. <laughs> Gerçekten bayıldığım bir romantik kitap. Dediğim gibi buz pateni, işte düşmandan aşka, slow burn, bu konular tür ilginizi çekiyorsa bu kitabı mutlaka seversiniz. Benim favori kitabım zaten. Romantik kitapları bu kadar çok sevdiğimi ben bu kitapla anladım. Çünkü bu kitaba başladım ve elimden asla bırakamadım. O kadar böyle yüzümden gülücük eksik olmadı. Dediğim gibi aynı şekilde bu da yetişkin içerikli. Bu videodaki bir tane göstereceğim klasik kitap hariç hepsi yetişkin içerikli. Şimdi devam ediyorum. Hatta o klasik kitabı göstereceğim. Normalde çok fazla klasik kitap okuyan bir insan değilim ama bir tane klasik kitap var. Ee, tahmin edeceğinizi düşünüyorum. Benim en sevdiğim romantik kitaplardan biri ve e, geçmiş zamanda geçen, yani historical tarzında aşk hikayelerini seviyorsanız gerçekten o zamanda yazılmış bir aşk hikayesine bayılacağınızı düşünüyorum. O da tabii ki de Gurur ve Önyargı. Bu benim en sevdiğim romantiklerden biri. Yani tabii ki kitabı romantik kitap olarak önermekten çok bir klasik olarak önerildiğini görüyorsunuz genelde ama benim için bir aşk kitabıydı tamamen. Çok keyifli okuduğum, içindeki aşkı çok naif bulduğum ve kesinlikle her yaştan insanın sevebileceğini düşündüğüm bir kitap. Bu yüzden bu şekilde historical romance olsun ama gerçekten o dönemde yazılmış olsun ve naif olsun istiyorsanız Kesinlikle bu kitabı size öneririm. O kadar güzel bir kitap ki. <laughs> Aşık olacağınızı düşünüyorum. Özellikle Darcy'ye. Bay Darcy'ye. Harika bir karakter. Ana karakterimiz de çok güzel. Genel olarak her şeyle mükemmel bir kitap. Bu kitabı da dediğim gibi tür ilginizi çektiyse öneririm. Bunun konusu da zaten iki karakterimizin aynı şekilde bir, e, birbirlerinden ilk önce hoşlanmadı ama sonra yavaş yavaş aralarında gelişenleri okuyoruz. Sanırım tarihin ilk <laughs> nefretten aşka olan kitabı bence bu olabilir. Çok keyifliydi. Oku, okurken böyle Elizabeth'in ve Darcy'nin birlikte, birlikte olduğu sahneleri iple çekerek okumuştum. Yani sonuçta kitap direkt aşk kitabı olarak geçmediği için bu sahneler normal bir aşk kitabı olacağından bir tık daha az var ama yani çok da az değil hala benim gözümde dediğim gibi aşk kitabı. Bu yüzden okurken böyle hep benim e, hadi bu ikisinin sahneleri gelsin. <laughs> Çok güzeldi, çok keyifliydi. Özellikle klasik kitapları seviyorsanız buna da öneririm. Bunu da, buna da değil, bunu da öneririm. Şimdiki önereceğim kitap daha çok e, romantik komedi tarzı. Ve bunu da yeni okudum. Romantik komedi okuduğum sanırım ilk kitaplardan biri bu. O kadar eğlenerek okudum ki. O da Aşık Erkekler Kitap Kulübü. Eğer komik kitapları seviyorsanız, romantik kitapları seviyorsanız bu kitaba bayılacaksınız. Yine okurken kahkahalarla, kahkahalarla eğlendiğim ve özellikle ana erkek karaktere hayran kaldığım, kendimle çok bağdaştırdığım bir kitap oldu. Bu kitabı daha yakın zamanda okuduğum için konusunu size anlatmak istiyorum. Çünkü konusu da çok hoşuma gidiyor bu kitabın. Bu kitabı bu kadar özel yapan şeylerden biri zaten kitabın konusu. O da şöyle ki Gavin Scott adında bir karakterimiz var. Bu karakterimiz çok ünlü bir beyzbol oyuncusu. Ama karısı ve karısına çok aşık. İkiz kızları var. Onları da çok seviyor. Ama karısıyla ilişki, ilişkileri bir çıkmaza giriyor ve anlaşamamaya başlıyorlar. En sonunda karısı diyor ki boşanmak istiyorum. Çat. Gavin o anda gözleri açılıyor. Böyle diyor ki nasıl? Ne demek boşanmak istiyorsun? Tabii ki de bunu istemiyor çünkü hala karısına deli aşık ve kızları var ikiz küçük. Hani kesinlikle onları kaybetmek istemiyor. Bu yüzden hani her ne yaparsam yapayım benim bu ilişkiyi kurtarmam lazım. Benim hani karımla tekrardan aramızı düzeltmem lazım diye bir moda giriyor. Bu yardım ararken de erkeklerin birlikte toplanıp aşk romanları okudukları bir kitap kulübüne giriyor. Burada aşk romanları okuyarak erkekler sevgililerine ya da karılarına e, nasıl davranmaları gerektiğini öğreniyorlar bir nevi. Hani kadınların gözünde aşk nasıl, kadınlar erkeklerden ne bekliyor? Bunları öğreniyorlar aşk romanları okuyarak. Kitap kulübünün amacı bu ve gerçekten keyif de alıyorlar bu kitaplardan. Böyle bir kitap kulübü. Gavin de bu kitap kulübüne katılıyor ve ondan sonra olanları okuyoruz. İşte bu kitap kulübündeki diğer karakterleri okuyoruz. Gavin'ı Thea'ydı. Aynen Thea, karısının adı Thea. Gavin'la Thea'nın arasındaki ilişkiyi okuyoruz. Aynı zamanda tabii çocukları falan da var. Çok tatlı, aşırı eğlenceli ve konu bakımından çok özgün bir kitap. Bu yüzden romantik komedileri seviyorsanız gözüm kapalı öneririm. Yine aynı şekilde yetişkin içerikler. <laughs> Her seferinde söylememe gerek yok sanırım ama anladınız yani.
Şimdi size bir seri göstereceğim. Benim en sevdiğim, aşırı aşırı sevdiğim iki tane aşk serisi var. Normalde aşk romanları seri olarak okuyan bir insan değilim. Ama bu iki seri benim her şeyim, benim göz bebeklerim. İlk, ilk önce de en çok sevdiğimle başlamak istiyorum bu videoda. O da Bridgerton serisi. E, tabii ki de ben bütün seriyi bu video, videoda göstermeyeceğim. Çünkü normalde Bridgerton serisi sekiz kitaplık bir seri. Henüz son kitabı ben de okumadım. yedinci kitabı okudum en son. sekizinci kitabı ne zaman okurum bilmiyorum. Çünkü seriye veda etmek biraz beni üzüyor. Hazır hissetmiyorum. <laughs> Neredeyse bir buçuk yıldır ne zaman böyle romantik kitap, historical roman, aşk hikayesi okumak istesem elim hemen Bridgerton serisine gider ve çok aşırı büyük keyif alırım. Kendimi böyle peri masalına girmiş gibi hissederim ve çok mutlu eder beni. Bu yüzden bu seriye veda etmek istemediğim için son kitabı saklıyorum. Bakalım ne zaman okuyacağım, göreceğiz artık. E, bu Bridgerton serisinin ilk kitabı Yüreğe Söz Geçmiyor. Bu kitabı o kadar çok sevmiyorum. Yani şimdi size bu seriyi gözüm kapalı öneririm. Gerçekten historical romance, tarihi aşk seviyorsanız bu seriyi kesinlikle kesinlikle öneririm. Ama ilk kitabı ne yazık ki çok seveceğinizi düşünmüyorum. İlk kitap çok ortalama. Gerçekten ana karakterlerin sizin gıcık edeceği bir kitap. Yani ilk kitap çok harika değil. Ama sonrası. <laughs> Sonrası mükemmel. Sonrası harika. Gerçekten okuduğum en güzel kitaplar. Özellikle e, bu üçüncü kitap. Şimdi ikinci kitap En Çok Beni Sev. Bu da zaten aynı şekilde e, nefretten aşka, nefretten doğan aşk hikayesi ve karakterlerin birbirleriyle ilişkisi mükemmel. İkinci kitaba kesinlikle bayılacaksınız. Gözüm kapalı öneririm. Ama benim göz bebeğim, benim için bu seride en güzel olan kitap üçüncü kitap. O da Son Söz Aşkın. Bu bir Cinderella retelling'i. Benim sanırım okuduğum ilk ve tek Cinderella retelling'iydi. Ama o kadar çok sevdim ki bu kitabı okurken böyle bir yüz sayfada bir falan kitabı kapatıp kendi kendime evin içinde dans ettim. Böyle balodaymış gibi hissettim. Çünkü böyle sihirli bir şey vardı bu kitabın içinde. Bilmiyorum, bana kendimi peri masalındaymış gibi hissettirdi. Bu yüzden herkese okutmak istediğim bir kitap. Özellikle bu üçüncü kitap. Cinderella <laughs> retelling'i okumak istiyorsanız e, seriyle bağlantısız bir şekilde bu kitabı okuyabilirsiniz. Size bir spoiler olmaz başka kitaplardan. Yani hiç bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu seri eğer bütün kitaplarını okumak istiyorsanız sırayla okuyun ama eğer bütün kitaplarını okumak istemiyorsanız içinden birkaçını da okuyabilirsiniz. O kadar birbirleriyle bağlantılı değiller. Ama ben sırayla okudum, gayet keyif aldım. Dediğim gibi ilk kitap hariç serinin bütün kitapları efsane ve birbirinden güzel. Aşırı keyif alıyorsunuz. Kendinizi masalda gibi hissettiriyor. Her açıdan süper. Bu yüzden tarihi aşk seviyorsanız Bridgerton serisine mutlaka şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ikinci ve üçüncü kitaba. Çünkü herkesin bu kitaplara bayıldığını gördüm ve benim de seride en sevdiğim kitaplar ikinci ve üçüncü kitaplar. Sadece bu ikisini okusanız olur ya. Gerçekten bu iki kitabı okuyun. O kadar güzeller ki.
Şimdi size İngilizce bir kitap göstereceğim. Normalde bu videolarımda İngilizce kitapları olabildiğince minimum tutuyorum çünkü herkesin erişebileceği bir şey değil ve özellikle şu zamanlarda maddi olarak herkesin ulaşabileceği bir şey değil ama isterseniz siz de P D F olarak her kitap bulmanıza yardımcı olabilirim. Z Library diye bir siteden e, bütün İngilizce kitapları P D F olarak telefonunuza, tabletinize indirebilirsiniz. Ben de yardımcı olabilirim. Neyse, <laughs> konu bu değil. Konu şimdi size bir İngilizce kitap göstereceğim. Henüz Türkçe'ye çevrilmedi ama benim en sevdiğim romantik kitaplardan biri ve çok kısa sürede okumuştum çünkü elimden bırakamadım. O da What If It's Us. Aşırı eğlenceli, L G B T Q e, teması olan bir romantik kitap. Çok severek okudum. Her yerine post-it yapıştırdım, zaten görebilirsiniz. O kadar eğlenceli ki bunun da böyle müzikal tarzı bir havası vardı. Tabii ki kitap müzikal olamaz. Yani bu yüzden bir e, müzikal okumuyorsunuz ama ben okurken sanki e, New York'ta geçen Broadway müzikali tarzı bir kitap okudum ve bayıldım. Karakterlere hayran kaldım. Karakterler o kadar keyifliydi ki. İki karakterimiz de, Arthur da ben de aşırı keyifliydi. Özellikle Arthur her şeyi böyle aşırı enerjiyle yapan, her şeyi aşırı fazla yapan, her şey için çok uğraşan bir karakterken ben de tam tersi geri çekilen ve durmadan kendini denklemden çıkaran bir karakter. Bu yüzden bu ikisinin birbirleriyle anlaşmaları ve durmadan işler yoluna gidene kadar tekrar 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 denemeleri aşırı güzeldi. Zaten kitabın ana konusu da bu. E, hani ikinci şanslar. Yani daha henüz birinci şans bile yok ama durmadan böyle bir şey diyorlar ki tamam hani bir kez daha deneyelim. Hani bir kez daha şans verelim. Hani ve çok tatlı. Aşırı tatlı. Çok güzel. Size kitabın konusundan bahsetmek istiyorum. Arthur işte New York'a gidiyor yaz, bir yaz için. Annesinin iş yerinde işte staja gidiyor. Ve orada da işte e, bu post ofisinin orada Ben'le tanışıyorlar. Ama birbirlerine ne telefon numaralarını veriyorlar ne isimlerini veriyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar. Sonra da ayrılıp gidiyorlar. Ama ikisinin de aklında kalıyor bu tanışma. Hani diyorlar ki ah keşke ismini sorsaydım. Çok tatlı çocuktu falan. Yani konu bu. Bundan sonra işte bu ikisinin böyle bir tanışmalarını, birbirleriyle karşılaşmaya çalışmalarını okuyorsunuz. Aşırı keyifli bir kitap. Mutlaka size öneririm. Eğer ilginizi çektiyse mutlaka mutlaka öneririm. Çok keyifli. Şimdi son bir seri göstereceğim. Ee, benim en sevdiğim romantik kitaplardı. Yani favori beşim diyebiliriz ama sanırım altı kitap gösterdim. Favori altı romantik kitabım diyebiliriz bu video için. Son göstereceğim kitap da yine bir seri. Benim o az önce bahsettiğim ikinci romantik seri bu da. Bu serimiz Stage Dive serisi. Yine aşırı derecede keyif aldığım ve çok hızlı okunan, böyle aşırı derecede sürükleyen, size kahkaha attıran bir seri. Yine Bridgerton serisi gibi ilk kitabı ne yazık ki diğer serinin diğer kitapları kadar öneremiyorum ama e, serinin diğer kitaplarını okumanız için bu kitabı okumanız gerekiyor. Yani birbirleriyle çok bağlantıları yok ama yine de bir yerden bağlandıkları için sırayla gitmenizi öneririm. İlk kitap Aşkın Müziği.
İkinci kitap Aşkın Ritmi. Bu arada bu iki kitabın kapı, hatta sadece bu iki kitabın değil, bu serinin kapakları berbat. Buna hiçbir şey demeyeceğim. Bu serinin kapakları gerçekten berbat. Ama yapacak bir şey yok. İçleri çok güzel, içleri çok keyifli. Bu yüzden kapakları görmezden geleceğiz. Özellikle alırken falan çok şey olmuştum böyle, sanki kötü bir kitap alıyormuş gibi hissetmiştim. Her ne kadar iyi olacaklarını düşünsem de kapakları gerçekten çok kötü. Hiç mutlu değilim kapakları konusunda ama neyse, bu ilk iki kitap gördüğünüz üzere Photoshop'la yapıştırılmış dövmeli, dövmeleri Photoshop'la yapıştırılmış adamların olduğu bir seri kapaklı <laughs> seriler yani. Ama ne kadar çok sevdiğimi size şu kitaptaki postitlerden bence gösterebilirim. O kadar güzeldi ki, o kadar güzeldi ki. Gerçekten özellikle bu üçü... Ay saçma ne oldu? Bu üçüncü kitap ve ikinci kitap. İkinci kitabı çıkaramadım. İkinci kitap ve üçüncü kitap benim en sevdiklerim oldu. Yine ilk kitap ortalamaydı. Size bu serinin konusundan bahsetmek istiyorum şimdi. Çünkü gerçekten harika bir konusu var. Stage Dive serisi e, genel olarak Stage Dive rock grubunun erkeklerinin aşk hayatını anlatıyorum. Biz kızların gözünden okuyoruz hep. İlk kitabımız e, şöyle başlıyor. Dave e, bu şeyin işte müzikleri, bu Stage Dive rock grubunun şeylerinden biri, üyelerinden biri ve bu grup aşırı ünlü bir rock grubu. Yani dünyaca ünlü rock starları bunlar. Biz kitabı Evelyn'in ağzından okuyoruz. Evelyn. Evelyn de on sekiz yaşına girdiğinde doğum gününü işte Vegas'ta kutlamaya karar veriyor en yakın arkadaşıyla ve gidiyorlar Vegas'ta, böyle deli gibi içiyorlar, eğleniyorlar falan. Sabah bir uyanıyor, elinde kocaman bir evlilik yüzüğü ve Dave'le, bu karakterle evlenmiş ama kendisi o geceyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyor. Bunlar bu gece evlenmişler ama kızın hiçbir şeye haberi yok. Ve bunların e, hikayesini okuyoruz kısaca. Aniden bir rock yıldızıyla evli olan kara kızımızın hikayesini ve başına gelenleri okuyoruz. Bu kitap aşırı klişeydi, aşırı sıradandı yani benim için. Bu yüzden dediğim gibi çok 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 önerdiğim bir kitap değil. Ama şimdi ikinci kitap o kadar keyifliydi. İkinci kitapta bu Stage Dive e, grubunun Mal, yani daha doğrusu adını uzatması neydi hatırlamıyorum ama kısaca ona Mal diyorlar. Mal'ın <laughs> hakaret ediyormuş gibi, Mal ismini asla Türkçe bir şekilde hakaret ediyormuş gibi hissetmeden söylemiyorum. Mal. Mal herhalde. Mal. <laughs> Mal'ın e, aşk hayatını okuyoruz ve şöyle ki biz bu kitapta Anne, Anne'i okuyoruz. Anne de daha yeni en yakın arkadaşından kazık yemiş, işte kitapçıda çalışan ve para durumu genel olarak harika olmayan bir karakterimiz. Mel buna geliyor, diyor ki işte benim sahte kız arkadaşım olur musun? Karşılığında ben de para durumuna yardımcı olurum. Ee, Anne de Mel'in çok uzun zamandır hayranı. Yani bunlar ilk ünlü olduklarından beri bu gruba hayran ve özellikle bu e, Mel'e, Mal'a <laughs> hayran. Bu yüzden hemen kabul ediyor. Diyor ki tabii ki neden olmasın ve sonra bunların ilişkilerini okuyoruz.
Aşırı keyifli yine dediğim gibi. Geri kalanını anlatmayacağım. Artık geri kalanını da okuyarak öğrenin. Ama bu rock gruplarıyla ilgili romantik kitapları seviyorsanız size kesinlikle öneririm bu seriyi. Dediğim gibi serinin adı Stage Dive. Harika ötesi bir seri. Herkesin de keyif alarak okuyacağına inanıyorum. Ve benim önerilerim bu kadar. Umarım siz de keyif almışsınızdır bu videodan. Ben çekerken aşırı keyif aldım. Çünkü romantik kitaplar okumayı çok seviyorum ve bu gösterdiğim kitaplar favorilerim. Yani okurken böyle yüzümden gülümsemenin eksik olmadığı ve böyle iç, kalbimde böyle kelebeklerin de azalmadığı kitaplar. Bu yüzden sizin de seveceğinize inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de böyle bu kadar çok sevdiğiniz romantik kitaplar varsa mutlaka mutlaka yorumlarda yazın. Çünkü yeni bu şekilde güzel romantik kitaplar bulmak en sevdiğim şeylerden biri. Yani okuyorum ve diyorum ki işte bir tane daha harika bir hazine buldum. Bu yüzden mutlaka yorumlara yazın. Ben de böylece sizin sevdiğiniz romantik kitapları okuyabileyim. Aynı zamanda eğer beni daha yakından takip etmek isterseniz e, aşağıya her zaman Instagram hesabımı, yani kitap Instagram <laughs> hesabımı bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Her gün okuduğum kitabı ve düzenli olarak okuduğum kitaplar hakkında ne düşündüklerimi paylaşıyorum. Aynı zamanda istiyorsanız kitaplar hakkında konuşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.